Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabı, insan düşünce sisteminin nasıl çalıştığını ve kararlarımızın nasıl şekillendiğini anlatan önemli bir kaynak. İnsanların karar verme süreçlerindeki bilinçli ve bilinçsiz düşünme biçimlerini, bilişsel yanılgıları ve bu süreçlerin günlük hayatımıza, iş dünyasına ve ekonomiye etkilerini inceliyor bu kitap. Kahneman, insanların karar verme süreçlerinde yaygın olan bilişsel yanılgılara dikkat çekiyor. Bu yanılgılar, kararlarımızı etkileyen ve genellikle farkında olmadığımız düşünce hataları. Genellikle hızlı karar almak için basit kurallara başvururuz. Ancak bu kurallar karmaşık sorunları basitleştirirken hatalara da yol açabilir. Mesela mevcudiyet yanılgısı ile kolayca hatırlanan bilgilerin doğru olduğuna inanırız. Aynı bilgi farklı biçimlerde sunulduğunda farklı tepkiler veririz. Kararlarımız bilgilerin nasıl sunulduğuna bağlı olarak değişebilir. Bu, risk algımızı ve seçimlerimizi büyük ölçüde etkileyen bir durum. Daha fazlası için takipte kal.